Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte kahve kavuralım istedim. Ee, birçok soru var. Belki yardımcı olur. Şimdi uzun bir süre yarım olan tüpümle makinemi ısıttım. iki yüz otuz derecede girmeyi planlıyorum. iki yüz gram kahvemi hazırladım. Ee, derecem iki yüz otuz dereceye geldi. iki yüz kırk, iki yüz yirmi. Bu aralıkta bir dönem gitti geldi. Şu anda en kısık ayarda iki yüz otuzda sabitledi. Artık en ufak gazı açıp kapamamda tepki veriyor makine. Ee, bunun olmasını istiyorum. Bu önemli. iki yüz otuzu artık buldu makine, sabitledi. Artık giriş yapabilirim. Şöyle küçük bir aparat yaptım bu video için. Uydurdum. Yani buradaki amaç yani çok uygun fiyatlara bazı şeyleri yapabilmek. Umarım çalışır. Yüklüyoruz. O sırada saatimi başlattım. Evet, gayet iyi çalıştı. Derece hemen tepki verdi. Düşüş başladı. Şöyle bir yarım dakika sonra gazımı açacağım. Uzun bir video olacak. Makine bana ilk geldiğinde şöyle bir kolla gelmişti. Bu kolu söktüm. Yani burada amaç sadece bir kolla çok uygun fiyata kahve kavurabiliyor olmanızdı. Makine bunu uzun süre yaptı. Ben şimdi bu kolu çıkartıp yerine mil takıp motor bağladım. Bir kart yardımıyla bilgisayara da bağlayabiliyorum. Evdeki eski, e, dikiş makinesinin masasını kurup soğutucu bölümü yaptım. Bunları elimdeki imkanlarla yaptım ama ana kasa zaten ilk geldiğinde bana kahve kavurabiliyordu. Ee, bu sayede birçok öğrenci arkadaş, şu anda vakit doldu, bir saniye hemen gazımı açayım. Evet, şu anda tam gaz gidiyorum. İşte bu sayede hani, e, kollu versiyonla birçok öğrenci arkadaş, birçok barista, yeni kavurmaya çalışanlar, imkanları çok olmayan arkadaşlar bu makineden faydalandı. Şu anda birçoğunun kendi kafesi var. Büyük makineler aldılar.
Bu geçiş için çok faydalı oldu. Yani bugün bir kahve kavurma kursu otuz kırk bin lira, elli bin liraya, altmış bin liraya kavurma kursları var. Yani bununla kıyasladığımızda gerçekten <laughs> çok uygun bir fiyat. Artı ev kullanıcısı birçok arkadaş var meraklı. Şimdi bazen tepki alıyorum. Abi işte bizim evde kahve kavuruyorlar. İnsanlar bizden kahve içmeyecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben de kahvemi kavuruyorum ama kafe shoplara mutlaka gidiyorum. Hatta daha fazla gidiyorum. Yani sonuçta kendi kavurduğumuzu başkasıyla kıyaslamak istiyoruz. Bu anlamda kimseye rakip falan olduğumuz da yok. Amaç sektör canlansın. Daha bilinçli insanlar yetişsin. Şimdi burada bu aşamada bir tane uzun bar kaşığı aldım. Bununla numune alıp bakıyorum. Şu andaki fazı hafiften kaşığımın üzerinde şey nemlenmeyi görüyorsunuz. Kahve nem salmaya başlamış. Yeşil çimen kokuları geliyor. Bir yandan roru sayabiliyorum. Aslında her dakikada bir artışı not alsam kendi rol grafiğimi çizebilirim manuel olarak. <clears throat> Fakat şu anda sadece makinenin işleyişini gösteriyorum arkadaşlar. Derece tekrar iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz şu anda. Yani bu on, on saniyede kaç arttığına bakıp not alıp işte iki dakika sonra kavurmanın hangi aşamasına geleceğini hesaplamama yardımcı oluyor. Tekrar alıyorum. Evet, hafif sararmalar başladı. İyice nemini vermeye başladı. Bakın kaşık yüzeyine kahve yapışır hale geldi. Yani ciddi nem salıyor bu aşamada kahve. Şimdi burada derecenin vesairenin önemi yok. Kahvenin yüzey, kahvedeki fiziksel değişimler, aşamaları takip etmemiz lazım. Zaten makine bu anlamda çok güzel kahve kavurucusu yetiştiriyor. Gerçekten hiçbir şey otomatik ezber değil. İşte düğmeye bastım, o program neyse onu çıkartıyor vesaire gibi bir şey değil. Burada ciddi bir burnunuz, gözünüz, kulağınız, bütün duyu organlarınızla beraber kavuruyorsunuz. Ben biraz belki eski kafalıyımdır ama bu çok eğlenceli gerçekten.
Umarım gözüküyordur. Şimdi iyice sarardı artık. Yani kahve kurumaya başladı. Ama kurumadı. Hala salınım devam ediyor. Şimdi gene de kurutmaya gelmeden çok az bir gaz kısışı yaptım. Çünkü fiziksel bir değişim var. Kabuklarını atmaya başlamış. Hafif buhar yapıyor. Çok az kıstım. Hala elimde buharı hissedebiliyorum. Bundan sonra hızlanacaktır kavurma. Kontrol etmeye devam ediyorum. Artisan kullanıcısı olsaydım şu anda kurumayı işaretlemiştim. Yani bir faz bitti. Kurumayı işaretlediysek biraz daha kısıyorum gazımı. Bu sırada derece bana gelişen artışı gösteriyor. Yani çekirdek ne kadar enerji yükleniyor ben buradan hesaplayabiliyorum. Daha önceden dakikada on beş yirmi artış yaparken gazı kısmam sayesinde artık o kadar hızlı artış izin vermiyorum. Çünkü bunu kontrol edemem. Kahve kurudukça daha fazla enerji çekecektir. Evet. Ucuz bir Guatemala kavuruyorum arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir kahve. Bir tık daha kısıyorum. Artık birinci çıtlamaya hazırlık aşamasındayım. Zaten görsel olarak duman da çoğaldı. Evet, ilk çıtlama sesini duydum. Yalnız bu yalancı çıtlama olabilir. Ama gene de kıstım. Evet, şu an çıtlama kesinleşti. Gazımı iyice kıstım. Kontrol etmek amacıyla artık daha fazla sıcak havaya müsaade etmiyorum. Kapağımı açtım.
Gaz minimumda. Buradan sonra tamamen renk ve develop, develop'u takip ediyor. Şu an alabilirim. Artık içilebilir vaziyette. Ama bunu muhtemelen espresso makinesinde kullanacağım. Bir kere biraz daha ilerletiyorum. Size hem de görsel olsun. Kahvedeki kusurları kapatmak için biraz daha devam ettim. Yani çok spesiyalite bir kahve değil. Bu sırada soğutucumu açıyorum. Artık zirve yaptı çıtlamalar. Bu renk fena değil. Alalım. Evet, artık alabilirim. Şu an soğuma başladı. Zaten yani bu şu anda bir ev kullanıcısının çok rahat işine yarar. on iki dolara bir kahve alıp kavurmuş oldu. Bu yeni bir market açacağını umuyorum. Artık yeşil çekirdekçiler de belki bir kiloluk, beş kiloluk, on kiloluk paketler yapmaya başlarlar. Çok basit bir kavurma oldu. Bu kadar basit. Soğuma bitti. Çekirdeklerin durumu bu. Gözlüğümü takayım. Evet. Yani uygun fiyatlı bir çekirdek. Yüzey yanıkları yok.
Makinenin yeni modellerinde R P M ayarı var. Bir tık daha arttırabilirim. Daha homojen bir kavurma sağlayabilir. Bu modelde ben kendim yaptığım için sabit bir R P M var. yetmiş R P M civarında. yetmiş beş çok iyi oluyor. Tabii çekirdek boyutuna göre değişir. İşte Guatemala'mız hazır. Sormak istediğiniz bir şey olursa buradayım. Kendinize iyi bakın.